Ya bugün Karaman'a gittik. Hazreti Mevlana'nın annesi, validesi senelerdir Konya'ya giderim. Bir kere Karaman'ın yanından geçtim, içine giremedim. Annesini ziyaret etmek istiyorum. Bir de Hasan Kutsi Ödemişi Hazretleri var. Halid-i Bağdadi Hazretleri halifesi. Onları paylaşacağım sizle. Benim şeyimi takip edin. Ne diyorsunuz işte, YouTube mudur, Facebook mudur, karıştırıyorum onları. Oradan hepsinin resimleri, kabir ziyaretlerini paylaşacağım. Kim oldukları hakkında kısa bilgiler veriyorum. Daha bu şimdi size oradan geliyorum. Öğlen on ikide çıktık oradan. Yarımda çıktık oradan. Ziyaretleri bitirdik. Mümine annemiz, Hazreti Mevlana gibi bir veliyi doğurmuş. Kendisi de salihat-ı nisbeden mübarek bir annemiz. Tam işte dedim iki rekat hani camiye girdik, kılmadan çıkmayalım, iki rekat kuşluk kılalım en azından. Yolcuyuz. Namazı kıldım, kalktım geliyorum. Hoca Efendi geldi. Oradaki Ahmet Hoca, e, Efendi Hazretlerimizin vekili. Şura-i Müceddidiye'ye bağlı. Şu anda İsmail'e bağlı olanlar Efendi Hazretleri'nin vekili değil. Onlar kendilerine şeyhler uydurdular. Kimin vekiliyseler onlara gitsinler. Efendi Hazretleri'nin vekilleri, Efendi'ye rabıtaya devam edenler. Ondan sonra dedi ya hocam dedi, burada dedi bir sorun var, çok büyük bir sorun var. Ben nedir dedim ya? Dedi buraya dedi bir lafı asmışlar dedi. E Osmanlıca yazıyor dedi. E ama dedi çok tehlikeli dedi. Burada dedi şirk var. Nasıl dedim ya? Caminin içinde Karaman Bey yaptırmış cami belki de. Ne bileyim ben, yedi yüz senelik belki yedi yüz seneye yakın bir cami. yedi yüz sene yakın cami. Nasıl olur? Şirk. Tabii sonradan koymuşlar o levhayı da. Hakikaten sonra baktım. Vaktimiz yoktu oradan. Dedim bana dedim resim çekin şimdi çıkın. Şeyin türbenin içine çevirmişler onu. Türbenin içine, türbenin, türbede caminin içinde. Mihrabın solunda. Namaz kılınıyor sıfırında. E, olabilir. Caminin içinde türbeler olur, caiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem caminin içinde değil mi? Kabri şerif. E, Vehhabilere ne olmuş? Onda sorun yok. Ne yazıyor? İşte ne yazıyor yani? Aklım, şeyim durdu. Sen de şirkten bahsediyorsun. Diyor ki gerisi var, ilerisi var. Bir Mithat Bahari Beytur. Mithat Bahari Beytur diye. Bunu bir <clears throat> tweet'te atacağım bu konuda. Bu adam bir şiir yazmış.
Bu şiir ondan sonra Ayten Termioğlu diye bir işte herhalde hanım tarafından bir kitap basılmış. bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul'da Hazreti Mevlana ve yakınlarıyla ilgili kitap falan neyse o kitapta da var. Varmış. İşte oradan alıntı da yapılmış falan. Bu şey kimse bilmiyorum kaç senesinde ölmüş yani. Ölmüştür herhalde. Mithat Bahari Beytur. Osmanlıca yazıyor. Osmanlıca yazıyor. Resmini de koyacağım size. Siteye. Osmanlıca. Şu anda kabrin üstünde duruyor. Caminin içinde duruyor şu an. Ne diyor biliyor musun? Gerçi diyor Allah değilsin diyor. Mümine annemize diyor. Allah değilsin fakat ey mümine sultan, oğlun gibi bir nuru ilahi yarattın diyor. Ya yedi yüz senelik bir cami-i şerifte kıymetli mümine annemizin böyle bir şey kabrinde olmasını ister mi ya? Yani Mevlana oğlunu diyor sen yarattın diyor. Şu anda duruyor. Bugün Karaman'a gittik. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu yani. Bir de baktık cami-i şerifin içinde şirk var. Ya bu Diyanet'in bunun haberi yok. Cemaat kaç kere şikayet etmiş. O diyormuş Kültür Bakanlığı, Kültür Bakanlığı diyormuş bilmem hani kabirler falan olunca müze şeyine giriyor ya biraz falan. O diyor, ya burada ezan okunmuyor mu beş vakit? Namaz kılınmıyor mu? Kılınıyor. Nasıl diyorsun ki sen yarattın diyorsun ya? Allah'tan başka yaratan var desen ne olur? Kafir olur. Hem o annemiz ondan bizar olur. İster mi? Şirk lafı kafasının üstünde duruyor. Yani onun için seviye sıfır ya. Ne ilim, ne kültür, ne bir şey. Ya yarattın lafını sen şiir yazıyorsun. Hadi o cahil adam yazdı bir şiir. Bunu, bu şiiri gelip de caminin içine nasıl asıyorsun? Hadi astın. La bu ne kadar zamandır nasıl duruyor? Biri görmedi mi bunu, okumadı mı? E birileri okumuş. Okumuş ama oraya dilekçe, buraya dilekçe, bir şey yok. Şimdi Diyanet'e vazife düşüyor. Ben buradan tebliğ ediyorum. Burada canlı yayında televizyonlardayım. Burada sadece beş yüz kişiye, bin kişiye, kadın erkek bin beş yüz kişiye konuşmuyorum. Şu an dünyanın her yerinden dinleniyoruz, canlı yayındayız yani. Yani bunu hemen işleme almalar lazım kardeşim. Bir bakana hakaret etse hemen rasen soruşturma başlatılıyor. Evet, o zaman Diyanet'te buradan bir adamı televizyonlarda dinlenecek. Bu konuları takip edecek. Birisi şimdi CİMER'e bilmem nereye bunları yazın. Ben o işleri beceremiyorum. Bu kadar Müslümansınız. Burada şirk lafı vardır. Bunu kaldırırsın. Berat gecesi diyor, şirk, şirk koşan bir adam Berat gecesi yüz rekat namaz kılsa af olmaz diyor. E yarattın diyen şirk koşmuş olur.